Osman Gazi'nin savaşlarını anlatacağımız bu seri ile Osmanlı'nın kuruluşundan yıkılışına kadar bir macera çıkacağız. Eğer videoyu beğenirseniz bu serinin daha hızlı gelmesi gerektiğini anlarım ve serinin videolarını daha hızlı yaparım. O yüzden eğer bu videoyu beğendiyseniz ve hızlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi çayınızı alıp arkanıza yaslanabilirsiniz. Osmanlı tarihi başlıyor. Sahabe devrinden sonra devletlerin en iyisi Osmanlı Devleti'dir. Bu devlet kıyametin zuhuruna kadar inkiraza uğramaz. Şeyhi Ekber Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri, Eş-Şeceretül Nu'maniye Fi'd Devletil Osmaniye isimli kitabında bu sözü yazdığı zaman, cifir ilmine sahip alimler dışında kimse ne demek istediğini anlamamıştı. Zira takvimler 1230 yılını göstermekteydi. Henüz meydanda Osmanlı Devleti diye bir devlet yok, hatta devletin kurucusu Osman Bey'in doğmasına bile daha 28 yıl vardı. 1221 yılında Moğollar Harezmşah İmparatorluğu'nu tamamen işgal edince, o sırada Merv civarında bulunan Kayı aşireti, Celaleddin Harezmşah ile birlikte Azerbaycan bölgesine, buradan da Ahlat tarafına göç etmişti. Kayılar bir müddet İslam coğrafyalarında dolaşarak kendilerine yurt aradılar. Caber Kalesi civarına geldiklerinde Kayı aşiretinin reisi Süleyman Şah vefat edince Kayı aşireti dağılmıştı. Bazı kayılar güneye inerken bazıları Suriye bölgesinde kalmıştı. Ertuğrul Gazi ve Sungur Tekin'in başlarını çektiği bazı kayılar ise 340 kadar çadırla tekrar Anadolu'ya, Adıyaman bölgesine geldiler. O sıralar Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında Ulu Alaaddin Keykubat bulunuyordu. Ertuğrul Gazi bunu işittiğinde, "Er kıymetinin bilindiği yere varmak bizim için kaçınılmaz oldu," diyerek oğlu Sarubatu'yu Sultan Alaaddin'e gönderdi. "Bize yurt yeri göstersin," dedi. Sultan Alaaddin Keykubat, Karahisar ile Bilecik arasındaki Söğüt'ü kayılara yurt verdi. Bunun üzerine Söğüt'e yerleşen Ertuğrul Gazi ve obası artık Alaaddin Keykubat'a bağlı bir uç beyi olmuştu. O yıllarda İznik İmparatoru 3. Ioannis ile Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat arasında harp patlak vermişti. Selçuklu ordusu Engürü civarına ordu çekerken Ertuğrul Gazi ve Alpleri de Selçuklu ordusuna yardıma gitmişti. Gerçekleşen Karacahisar kuşatmasında Selçuklu'ya büyük fayda sağlayan kayılar, Alaaddin Keykubat tarafından övgüye mazhar olmuş ve Ertuğrul Gazi'ye Akıncıbaşı rütbesi verilmişti. Ertuğrul Gazi akınlarına burada devam ederken küçük oğlu Osman'ı bir maslahat için Sultan Alaaddin Keykubat'a gönderdi. O sırada Sultan Alaaddin Keykubat tarikate girerek bir şeyh efendiye mürid olmuş ve bunu da ilan etmek için bir ziyafet tertip etmişti. Ancak mecliste bulunan Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, sultanın müridi olduğu şeyhi beğenmediği için bunu ilme bir aşağılama görmüş ve meclisi terk etmişti. Konya Sarayı'na gelen Osman, sarayın merdivenlerinde Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile karşılaşmıştı. Osman, Mevlana Hazretlerini görünce ellerini bağlayıp hürmetle kenara çekilmişti. Mevlana Hazretleri kim olduğunu sorunca Osman, "Ben Uç beylerinden Ertuğrul Gazi oğlu Osman'ım, Sultan Alaaddin'e bir name getirdim" diyerek cevap vermişti. Bunun üzerine Mevlana Hazretleri sultanın meşgul olduğunu ve kendisiyle gelmesini buyurdu. Böylece birlikte Mevlana Hazret'in tekkesine gittiler. Osman bir Mevlevi sikkesi ve cübbe giydirilmiş vaziyette Mevlana Hazretlerinin dizinin dibine oturmuştu. Mevlana Hazretleri ona, "Evladım Fatiha-i Şerife oku" deyince Osman Fatiha suresini okumaya başladı. Bu sırada Mevlana Hazretleri gözlerini kapamış ve derinlere dalmıştı. Gözlerini açınca Osman'a dönerek, "İslam padişahlığını Ali Selçuk'tan aldım, Ali Osman'a verdim, Allah mübarek etsin" diyerek güzel bir dua etmişti. Fevkalade cesur, takva ehli ve faziletli bir insan olan Ertuğrul Gazi, Selçuklu Devleti'nin uç beyi olarak Karacahisar Kalesi'ni zapt etmiş ve Bilecik Tekfur'unu da vergiye bağlamıştı. Kayı aşiretinin gönlünde taht kurmuş olan Ertuğrul Bey, 1281 yılında vefat edince Söğüt'te Osman Gazi'yi babasının yerine layık gördüler. Osman Gazi'ye babasından kalan henüz kuruluş halinde olan ve etrafı düşmanla çevrili bulunan Selçuklu'ya bağlı küçücük bir uç beyliğiydi. Osman Gazi fevkalade mert ve cesurdu. Büyük bir hamle ve teşebbüs gücüne sahipti. Yerinde ve zamanında hareket etmesini iyi bilirdi. Son derece soğukkanlı, metin ve sabırlıydı. Dinine ve yöneldiği yüce gayesine aşkla bağlıydı. Kelimetullah davasında hudutsuz bir ihtiras sahibiydi. Hak yolunda hizmetine mani teşkil ettiği takdirde feda edemeyeceği hiçbir şey veya şahıs yoktu. Yapacağı işi de son derece mükemmel planlar ve hiçbir şeyi tesadüfe bırakmazdı. Osman Bey, Kayı aşiretinin başına geçtiği andan itibaren komşuları olan Rum tekfurları aleyhine olarak arazisini genişletmek arzusunu taşıyordu. Zira 4. Haçlı Seferi sonucunda İznik'e nakledilmiş olan Doğu Roma başkenti yeniden İstanbul'a dönmüş ve bu sebeple onun hudutlardaki idaresi de gevşemiş bulunmaktaydı. Buna rağmen Osman Bey niyetini belli etmeyerek civardaki Yenişehir ve Kefke Rum beyleri ve komutanlarıyla dostane münasebetler içindeydi. Lakin İnegöl Tekfuru Nikola ise Osman Gazi'nin sessizce kuvvetlendiğini hissediyor ve kuvvetlendikçe kendisi de dahil her yeri ele geçirip hükmedeceğini anlıyordu. Bunu önlemek ve Osmanlı Beyliği'nin gücünü kırmak için Osman Bey'e bağlı Türk aşiret mensuplarına karşı sık sık tecavüzlerde bulunuyordu. Bu mütemadi tecavüzlerden bizar olan Osman Bey, İnegöl Tekfur'una karşı bir saldırı planlayarak İnegöl'ü fethetmeyi düşündü. Babası Ertuğrul Gazi'nin arkadaşlarından Akçakoca, Turgut Alp, Konur Alp ve Abdurrahman Gazi ile istişare ettikten sonra harekete geçti. Ermeni beline doğru ilerlediği sırada İnegöl Tekfuru kontrolündeki Rum birliklerinin pususu ile karşılaştı. Kılıç kılıca çok sert bir cenk başladı. Çok kalabalık bir düşman ordusuyla çarpışan İslam mücahidleri zor anlar geçirdiler. Hatta bu arada mücahitlerin ünlülerinden Bay Hoca şehadet şerbetini içti.
Osman Bey ve süvarileri düşman ordusuna dalkılıç hücum edip onların çemberini yararak kurtulmayı başardılar. Neticede bir kazanan olmamıştı. Osman Gazi Söğüt'e döndüğü zaman hüzünlüydü. Çadırına kapandı. "Ey Rabbim, İslam'a kuvvet ver, ey miskin Osman ağla" diyerek Allah'a yalvardı ve bir müddet ağladı. Uykusu galip gelip uykuya dalınca bir rüya gördü. Rüyasında Şeyhi Edebali'nin kuşağından bir ay doğduğunu gördü. Bu ay hilal olup hilalin bir ucu kalbine girmişti. Ardından göbeğinden bir çınar büyüdüğünü gördü. Bu çınar büyüyüp gölgesi cihanı kapladı. Uyanınca hemen şeyhine koştu ve rüyasını anlattı. Şeyh Edebali, "Oğul Osman, padişahlık sana ve nesline mübarek olsun ve benim kızım Mal Hatun senin eşin olsun" dedi ve Osman Gazi'yi kızı ile evlendirdi. Aşık Paşazade'nin deyimiyle Osman Gazi bu yorumu işitince himmet kılıcını göğsüne sağlamca bağlamıştı. Cesareti, azmi ve kendine güveni geri gelmişti. Bu müjdenin ardından Osman Gazi Kulacahisar'ı ele geçirmek için bir baskın planladı. Kulacahisar İnegöl fethinin önündeki ilk engeldi ve Osman Gazi ilk olarak bu engeli aşmalıydı. Kulacahisar, İnegöl'ün 5 kilometre doğusunda bulunan ve şehri korumak için yapılmış bir hisardı. O hisar ele geçirilirse İnegöl şehrini saldırıdan koruyacak hiçbir şey kalmayacaktı. Rum kılığında hisara gizlice giren birkaç alp, gece çökünce kapı nöbetçilerini etkisiz bırakıp kapıları açtılar. Bu arada pusudaki Osman Gazi 450 mücahidiyle hızlıca kapılardan girerek Rumları kılıçtan geçirdiler. Kaleyi ele geçirip ateşe verdiler ve duvarlarını yıktılar. Böylece İnegöl şehri Kulacahisar'daki savunma garnizonunu kaybetmiş ve şehir savunmasız kalmıştı. Bu Osman Gazi'nin ilk fethi olmuştu. Kulacahisar'ın Osman Gazi tarafından yıkılması ile İnegöl Tekfur'u savunmasız durumda kalınca Karacahisar Tekfur'una haber yollayarak "Neye durursun? Seni ve neslini esir ederler. Hem bu vilayeti bizim elimizden alırlar, harap ederler. Kendileri bir garip sufi Türkmen değillerdir ki biz de ona göre muamele edeydik. Şimdi bunları bu vilayetten çıkarmazsak son pişmanlık fayda vermez," dedi. Bunun üzerine İnegöl Tekfuru ve Karacahisar Tekfuru Osman Gazi'ye karşı anlaşmış ve birleşmişti. İkisi de ordusunu Söğüt ve Domaniç'te bulunan Osman Gazi ve mücahitler üzerine sevk etmişti. Bu iki ordu Osmanlıları tarih sahnesinden tamamen silmek için yürüyordu. İnegöl ve Karacahisar Tekfur ordularının üzerlerine geldiğini öğrenen Osman Gazi, bu orduları karşılamak için derhal Domaniç'e hareket etti.
İkizce'ye ulaşıp Domaniç belini aştıkları bir alanda Doğu Roma ordusuna karşı pusu kurup beklemeye başlamışlardı. Uzun süren bir bekleyişin ardından toz bulutu ile birlikte Rum ordusunun geldiği görüldü. Mücahitler Osman Bey'in emrini beklemekteydi. Rum ordusu planlanan bölgeye gelince Osman Bey hücum emri verdi. Mücahitler hep birlikte Rum ordusu üzerine saldırarak Rumları kıskaca aldılar. Rumlar hazırlıksız yakalanmalarına rağmen sayıca üstün olmalarının avantajını kullanarak mücahitlere zor anlat yaşattılar. Ancak tekbirler eşliğinde harp eden kayılar Rum ordusunu birer birer kırıyordu. Bu şiddetli çatışmalar sürerken Osman Bey'in ağabeyi Sarubatu aldığı darbe sonucunda ağır yaralanarak şehit oldu. Sarubatu'nun şehit olmasıyla Kayı saflarında bir anda hüzün ve gazap rüzgarları esmeye başladı. Kayılar tam bir gayretle Rumlar üzerine fırtına gibi çöktüler. Bu esnada Rum ordusu komutanı Kalanoz öldürülmüştü. Başsız kalan Rum ordusu dağılmaya ve kaçışmaya başlayınca kayılar peşlerine takıldı. O gün pek çok Rum askeri öldürülmüş ve esir alınmıştı. Bu Osman Bey için büyük bir zaferdi. Ancak bu hüzünlü bir zafer olmuştu. Zira Osman Bey'in çok sevdiği ağabeyi Sarubatu'nun şehit düşmesi herkesi hüzne boğmuştu. Bu zafer Osman Gazi'ye büyük bir şöhret kazandırmıştı.